Bundan asırlar önce Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, hep onlar, onlardan biraz sonra Niyazi Mısri, Hazreti Muhammed Mustafa ve Aliül Murtaza'nın bize bıraktığı emanet olan işte o Hak Muhammed Ali yolunun düşüncesini, ufkunu bizlerle paylaşmışlar. O da nedir? Önce kendimizi keşfetmek, varlığımızı keşfetmek. Ben kimim? Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? İnsan olarak varlığım nasıl? Hacı Bektaş Veli Hazretleri özellikle her kişi insan kabul edilmez derken makalatında her ne kadar görünüş olarak insan olarak görünse de belki onlar ayeti söylüyor Hacı Bektaş Veli Hazretleri. Hayvanlardan daha aşağıdırlar. Bir ayet var. Kel en'ami belhum edal. Onlar hayvanlar gibidir. Hayvanlardan daha aşağıdırlar. Günümüzde hepiniz görüyorsunuz. Çeşitli videolar var paylaşılan. Hayvanlar dahi birbirine yardımcı oluyorlar. İşte bir ördek görüyorsunuz. Yerdeki yemleri alıyor. Hemen kenarındaki balığın ağzına verebiliyor. Hayvanlar birbirlerini düştükleri sudan kurtarabiliyorlar. Birbirlerine destek olabiliyorlar. Ama insan maalesef dünyaya aldanan insan, dünyanın makamına, mevkiine, malına, mülküne, parasına, şöhretine, şehvetine aldanan insanlar birbirlerinin katili olabiliyorlar. Birbirlerine zulüm yapabiliyorlar. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin zamanında da tabii ki bunlar vardı. Moğolların meşhur zulmü vardı. Anadolu'yu perişan etmişlerdi, yakmışlardı, yıkmışlardı. Diğer taraftan da beyliklerin arasında rekabet vardı. Toplumda Hacı Bektaş Veli Hazretleri pekala bir pir, mürşit olarak insanların arasında hayvanları dahi üzecek, hayvanların dahi yapamayacağı, onların bile gerçekleştiremeyeceği hadiseleri yapabiliyorlardı. Birbirlerinin evlerini, barklarını yıkabiliyorlar. Birbirlerinin nefislerine kast edebiliyorlardı. Tabii bütün bu birbirlerine karşı onları hırçın, zalim hale getiren, vahşi hale getiren, katil hale getiren en önemli duygu hangisiydi? Hacı Bektaş Veli Hazretlerine göre haset duygusuydu. İnsanın mutlaka başa çıkması gereken bir duygu. Günümüzde yine biliyorsunuz Daniel Goleman'ın başını çektiği duygusal zeka kavramı var. İnsanlar duygularını kontrol edebildikleri ölçüde insanlaşabiliyorlar. Yine Abraham Maslow da insan olmanın psikolojisinde bunun üzerinde duruyor. Diyor ki insan ancak duygularını kontrol edebildiği ölçüde iyi insan olabilir. Bu konuda da insanlara fırsat verilmesi gerektiğini söylüyor Abraham Maslow.
İnsan olmak o kadar kolay değil. Allah bizleri cümleyi insan eyleye. Peki insanı insanlıktan ne çıkarıyor? Tekraren Hacı Bektaş Veli Hazretleri diyor ki haset. Mesela insanlar dünyanın peşinden koşabilirler. Neden koşarlar dünyanın peşinden? Makam için koşarlar. Servet için koşarlar. Ama diyor ki hasetle insanlar dünyanın peşinden koşarlar. Hasetle dünyayı ellerinde tutmaya çalışırlar. Hasretle de peşinden bakarlar. Yani dünya kimseye kalmaz. Yunus, aç gözünü Kur'an oku, dünya kimseye kalmaz baki, bir gün dahi ecel oku, boynunu vurmuş olamı. Kur'an oku sen ey veli, terk eylegil haram malı, münker nekirin suali, ta ki sana asan ola diyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri burada noktayı koyar ve der ki, insan olamayanlar, hayvanlardan daha aşağı olanlar haset edip kendilerini bilmeyenlerdir. Demek ki hasetlik duygusu insanın kendisini tanıma kabiliyetini yok ediyor. O algıyı sömürüyor bir nevi. İnsan kendisinden çok çünkü dışarıdakilere bakıyor. Mesela kendisinden daha zengin olan insanlara bakıyor. Kendisinden serveti çok olanlara, evi, malı, mülkü fazla olanlara, makam mevkice kendinden önce olanlara bakıyor insan ve onlara haset ediyor. Böylece kendine bakma, kendisinin ne kadar büyük bir varlık, ne kadar büyük bir servet sahibi olduğunu gözden kaçırıyor. Hazreti Ali Efendimiz bu konuda, ey insan sen kendi cirmine, kendi yani cesedine, vücuduna bakıp da kendini ufak bir şey mi zannedersin? Halbuki bütün kainat sende dürülmüştür, sende matvidir buyuruyor. İşte önemli olan insanın kendisindeki bu hazineyi görebilmesi. Bazen kendi kültüründeki, kendi inancındaki, kendi geleneğindeki, yolundaki, erkanındaki hazineyi göremeyen insanları düşünün. Onlarla alakalı Anna Maria Schimmel diyor ki, siz Türkler hazineler üzerinde oturan dilencilere benziyorsunuz. Ne kadar çok gıpta ediyoruz değil mi başka medeniyetlere? Halbuki medeniyet olma açısından, uygarlık kurma açısından Mevlana bizde, Hünkar Hacı Bektaş bizde, Yunus bizde, daha niceleri var. Evet, belki burada şunu da tefekkür etmek lazım. Yani keşfedeceğimiz sadece kendi benliğimiz değil, kendi sahip olduğumuz insanlık hazinesi değil, aynı zamanda kendi inancımız, kendi kültürümüz, yolumuz, erkanımızdır. İnsanlar genellikle böyle asalet peşinde koşarlar. Hacı Bektaş Veli Hazretleri yine Kitabül Fevaid adlı eserinde şöyle buyuruyorlar. Gerçeği araştıranlar yanında asalet, insanın emir veya vezir sülalesinden gelmesi, bilerek günah işleyenler veya zalimler zümresinden olması değildir. Yaratılışı sağlam ve ahlakı, mayası temiz olmak gibi insanın zatında bulunan bir cevherin varlığından ibarettir. Demek ki insan asaleti mensubu olduğu bir sülaleden kazanmıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı, ehli beyti hariç insan ben falanca sülaleden geliyorum, falanca aşiretten geliyorum, falanca kökenliyim, işte Türk'üm, Kürdüm, Lazım, Çerkezim, İngilizim, Fransızım, İtalyanım demekle asalet kazanılmıyor. Asalet neyle kazanılıyor? Hünkârın ifadesiyle yaratılışı sağlam olmak, ahlakı, mayası temiz olmak gibi insanın zatında bulunan bir cevherden alıyor asalet. İşte bunu keşfetmek gerekiyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri de Kitab-ül Fevaid'inde bu asaletin ne olduğu üzerinde duruyor. Bir nevi bizi bu asaleti keşfetmeye yönlendiriyor. Halkın diyor hünkâr, asalet sandığı şey asaletsizliğin ta kendisidir. Asaletsiz insanlar birbirinin gıybetini, dedikodusunu yapacakları zaman kendilerinin zatında bulunan kötülükler dillerinden dökülüverir. Asil insan kimseyi diline dolamaz. Dedikodu yapılan yerden uzaklaşır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretleri öyle söylüyor. Eğer bir yerde dedikodulu yapılıyorsa bilin ki orada pis koku yayılmış demektir. Oradan uzaklaşın. Tarikat abdesti cemlerde aldırılırken dedeler telkinde bulunurlar taliplere, dervişlere. Derler ki evladım, eğer doğduğun andan bu ana değin pis kokuların yayıldığı bir yerde bulunmuşsan, yani bir güzel muhabbetin yapıldığı sohbette, mümin Müslüm canların bulunduğu bir yerde değil de dedikodunun, gıybetin yapıldığı bir yerdeysen orada insanlar leş yiyor demektir çünkü. Ölmüş kardeşinin etini yiyor demektir. Leşin yenildiği yerde pis kokular çıkar. Bundan dolayı burnuna su çek der ve tarikat abdestinde burnuna su çekilir ki artık o burun bir daha pis koku koklamasın. O yüzden erenler insanların dedikodusunun yapıldığı yerlerde bulunmak istemezler. Ki zaten onların sohbet meclislerinde dedikodu yapılmaz, hak kelamı konuşulur. Asalet de budur işte. O yüzden mutlaka ve mutlaka sohbetimizin Allah'ın adının anıldığı, hakkın zikredildiği, hakkın da kelamının konuşulduğu yerler olması lazım. Buyruklarda şöyle söylenir. Hak söze kanmadınsa, hakka dayanmadınsa, kalbinin pası gitmez, aşka boyanmadınsa.
Kalpleri aşka boyayacak, Ehl-i Beyt'in mayalarıyla gönüllerimizi mayalayacak bir sohbete, bir muhabbete ihtiyaç var. O yüzden mutlaka muhabbetlerde hakkın kelamının konuşulması lazım. Hak sözün konuşulması lazım. Ve canların da hakka dayanması lazım ki kalplerimizin içindeki pas gitsin. O pas da ancak aşkla giderilebilir. Kalplerdeki pası ancak aşk, muhabbet sökebilir. O yüzden aşıkların, sadıkların muhabbetine girmek lazım. Cem'e girmek lazım. Cem'e girip cemal görmek lazım. Eğer ceme girmezseniz cemali göremezsiniz. Burada cemin tekrar anlamı üzerinde durmakta fayda var. Cem, cemul cem makamı, vahdetin, tevhidin gerçekleştiği makam. Orada artık ben yok, sen yok, biz yok, siz yok, onlar yok, Arap yok, Acem yok. Hiçbir insani farklılıklarımız yok. İşte orada hünkârın bahsettiği hakikati insaniyenin asaleti var. Orada Adem zat olmak var. Ve Adem zat olup bir olmak, birliğe ermek, hakikate ermek var. İnsan bu hakikate erdiği zaman işte cem'ül cem makamına erdiği zaman karşısında gördüğü her bir cemal, yani mümin Müslümlerin, çünkü halka şeklinde oturuyorsunuz cemde, kardeşlerinizi görüyorsunuz. Her bir cemal Allah'ın birliğini temsil ediyor. Allah'ın tevhidini temsil ediyor. Mümin, müminin aynası oluyor artık. İnsanlar birbirlerine baktıklarında Hakk'ın birliğini görüyorlar. Hakk'ın birliğini halkta görmeyenler hiçbir zaman halkın dirliğini de temin edemezler değerli canlar, kıymetli arkadaşlar. O yüzden eğer birlik, dirlik diyorsak, eğer iri olacaksak toplum olarak bizim dedikodunun yapıldığı yerde değil, hakkın sözünün söylendiği ve hakkın şerbetinin içildiği, maşrapanıza doldurduğunuz, kana kana içtiğiniz yerlerde bulunmamız lazım. İnsan olmak için ceme girmek lazım. Mümin olmak için, Müslüm olmak için ceme girmek lazım.